Hepinize selamlar. Şimdi içerik nasıl oluşturulur, gönderi nasıl hazırlanır onu anlatacağım. Şimdi sırasıyla tek tek programlarımızdan bahsedeceğim. Şimdi geçelim programlara. Bir, Canva. Canva'yı duymayan yoktur diye biliyorum artık. Canva ücretsiz içerik oluşturmanıza yarayan hem mobil uygulama hem de bir web sitesidir. İçinde birçok şablon ve tasarım vardır. Hem bazıları ücretli, bazıları ücretsiz. Şimdi gelelim Canva'dan bir tane bir gönderi hazırlayalım. Bakalım nasıl olacak. Ben Canva'nın şu anda web sitesinden hazırlayacağım. Mobil uygulamada da aynısı, pek bir fark yok. Hatta mobil uygulama biraz daha kolay kalıyor. Gördüğünüz gibi Canva'nın e, arayüzü oldukça basit bir arayüz. Yani buraya geliyorsunuz. İster video, ister YouTube küçük resmi, ister afiş, ister logo, isterseniz de Instagram gönderisi. Her şeyi oluşturabilirsiniz. Şimdi burada mesela önce şablonlar diyelim. Şablonlardan seçelim. Burada mesela Instagram gönderileri falan filan bir sürü şey var yani, hangisini isterseniz. Buradan önce Instagram gönderisine girelim. Hazır şablonlara bir göz atalım. Gördüğünüz gibi bir sürü ücretsiz şablon var. Bunlardan mesela bir tanesini seçelim. Bu şablonu kullana basalım. Tabii üyelik oluşturmanız gerekli. Üyeliği de kolayca oluşturursunuz. Tasarımımız e, hazır burada. Biz şimdi burada e, resmi değiştirelim, yazıyı değiştirelim. Mesela evet, şimdi gönderimizi hazırlayalım. Şimdi buraya herhangi bir şey yazalım mesela. Açken sen sen değilsin. Sneakers. Şurada mesela sayfamızın adı Eko olsun atıyorum. Şuraya da her gün yeni bir gönderi. Tamam. Birazcık da büyütelim şöyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaki resmi değiştirelim. Buradan fotoğraf kısmına gelip mesela aç yazalım. Resmi aldık, koyduk. Bu kadar. Buradan mesela gördüğünüz gibi biraz böyle grilik var. Griliği kaldırabilirsiniz. Resmi e, bu efekti kaldırabilirsiniz mesela. Efekt. Kendiniz de bir şeyler ekleyebilirsiniz. E, gönderimiz hazır. Her şeyi yazdık. Gördüğünüz gibi gayet sade, şık bir gönderi oldu. Buradan indire bastıktan sonra bilgisayarınıza direkt indirebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi gönderimiz gayet hoş oldu. Instagram fotoğraf boyutu bin seksene bin seksen, yatay, dikey, onları tam hatırlamıyorum. Ona göre değişiyor. Hangisini tasarlamak isterseniz ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci Adobe Spark. Adobe Spark ücretsiz, hem mobil uygulama hem web sitedir, Canva gibi. Yalnız Adobe Spark'ta e, kendi filigranını koyuyor. Belli bir ücret öderseniz eğer kendi filigranını koymuyor. E, full sürümünü kullanabilirsiniz. İçindeki görsel stok resimleri falan da kullanabilirsiniz. Adobe Spark'tan da isterseniz bir şey tasarlayalım. Ne olur ne olmaz. Mobil uygulaması da yine daha elverişli bunun. Buradan yine gördüğünüz gibi menüsü oldukça basit. Giriş yaptıktan sonra Instagram Story, Post falan filan her şeyi oluşturabilirsiniz. Şimdi bir story yapalım mesela. İnternet yavaş olduğu için biraz geç açıldı. Gördüğünüz gibi bazıları premium olduğu için kullanamıyoruz. Evet. Şu anda geldi. Bunu değiştirelim mesela. Bugün ne dinliyorsunuz? Gelin hep birlikte Erkan Eko'ya Eko'yu dinleyelim. Bu arada kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Şunu da kaydedeyim. Oo, çok fazla yazı şeyi kötü oldu. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Bebas. Bebas güzeldir. Gördüğünüz gibi bunu silemiyoruz maalesef. Buradan her şeyi ayarlayabiliyoruz. Görsel de ekleyebiliriz buradan. Sağ image kısmından e, görsel ekleyebiliriz. Tabi burada free fotolar var. E, Adobe Stock var. Creative Cloud, her neyse. Buradan indirebilirsiniz görsel. E, burada filtrelerden filtre ekleyebilirsiniz. Bu da renk ayarı. Renk ayarı arka planı gördüğünüz gibi değiştiriyor komple. Onun dışında yine kaydedeceğiniz zaman sağdan Download, P N G, Start Download dediğinizde indirmeye başlar. Gelelim diğer programımıza, inshot. InShot'ı duymayan kalmamıştır. inshot nedir? Ücretsiz bir mobil, mobil uygulamadır. inshot sayesinde fotoğraflarınıza ve videolarınıza hem müzik ekleyebilirsiniz, hem kırpabilirsiniz, hem yazı ekleyebilirsiniz, resim, her, her şeyi yapabilirsiniz yani. Hem de bir o kadar da hızlı ve kullanışlı bir programdır.
Benim size tavsiye ettiğim program, eğer telefon bilgisayarınız yoksa telefondan yapacaksanız inshot, Canva, bir de picsart, birazdan ona da geleceğiz. Bu üç programı mutlaka kullanmalısınız. inshot nasıl kullanılır? Benim kanalımda videolar var. Kanalımdaki videoları izleyerek bakabilirsiniz nasıl içerik üretilebileceğine. Hatta güzel hikayeler falan oluşturdum. Onlara bakabilirsiniz. InShot'ı da geçtik. Sıra geldi PicsArt'a. picsart. E, PicsArt'ı duymayan yoktur sanırım. picsart Adobe Photoshop'a çok benzer. Yani Photoshop'un mobil versiyonu diyebiliriz. Lakabı mobilin Photoshop'u hatta. PicsArt'ta katman sistemi olduğu için Photoshop'taki yaptığınız bazı işlemleri yapabilirsiniz. Mesela fotoğraflarınıza değişik efektler verebilirsiniz. Yine YouTube kanalımda mevcut, bakabilirsiniz. Photoshop'ta yapılan yüzde ellilik içeriği siz de burada yapabilirsiniz. Çok kullanışlı programdır. Ayrıca kendi içinde efektleri vardır. Aynı Canva gibi, Adobe Spark gibi onun da kendi şablonları vardır. Tabi onun da Gold versiyonu var. Ama siz bir şekilde onun da full versiyonunu bulursunuz, ayarlarsınız diye umuyorum. Sıradaki programımız Adobe Photoshop. Bunu artık bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. En kapsamlı, en geniş program bu. Yani bu programla ister kendi fotoğraflarınızı temizleyin, güzelleştirin, ister tutorial'lar yapın ya da ne bileyim işte böyle değişik fotoğraflar yapın. İsterseniz de Instagram için gönderi oluşturun. Yani eğer boş vaktiniz varsa bu programı öğrenmelisiniz. Hem çok eğlenceli hem de çok kullanışlı bir program. Ee, mesela şimdi size bir tane hemen içerik tasarlayalım Photoshop'tan. Normalde bu kadar yavaş değil ama arka planda birçok şey çalıştığı için şimdi yavaşladı. Şimdi mesela e, buradan yeni oluştura basalım. Instagram'da ben çoğunlukla kare fotoğraf oluştururum. Buradan bin seksene bin seksen pikseli seçtim. Şurada arkasının saydam olmasına dikkat edin. İsterseniz farklı bir şey de yapabilirsiniz. Onun dışında şu anlık e, çözünürlük falan. Tamam, gayet iyi. Oluştur diyelim. E, gördüğünüz gibi şu an böyle sade düz bir arka planımız oldu. Peki ben mesela buna bir gönderi tasarlamak istiyorum. Hemen şuradan size stok e, wallpaper stok siteleri de söyleyeyim. Unsplash diyelim mesela. Unsplash'te şuraya yazalım Hungry. Şu resmi mesela indirelim. Bu site ayrıca telifsizdir arkadaşlar. E, fotoğraflarınızda, videolarınızda e, yani videolarınızda falan bu sitedeki fotoğrafları kullanabilirsiniz. Bu site telifsiz. Çok rahat, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şimdi biraz indirsin dosyamızı.
Şimdi resmimizi buraya sürükledik. Şimdi bunu eşit büyütmek isterseniz bakın böyle büyütürseniz çok kötü olur. Ama bunu eşit büyütmek isterseniz Shift'e basılı tutacaksınız. Buradan mouse'la birlikte gördüğünüz gibi biraz da şöyle kaydırın. Sonra üstten tiki işaretledik. Daha sonra şu sağ alt köşeden katman oluşturuyoruz. Katman oluşturduktan sonra ben mesela buna biraz koyu bir şey olsun istiyorum. O yüzden buradan bu kısımdan bu da, e, boyama aracına geldim. Boyama aracına geldikten sonra şuradan sağdan rengimi siyah yaptım. Daha sonra bakın burada altta kaldığı için e, siyah boyamaz, yeşil boyar. Ama biz bunu hemen şuradaki küçük ok sayesinde siyaha getirdik. Daha sonra bunu buradan siyahla boyadıktan sonra birazcık resmimizi kapattı. Şimdi birazcık da e, resmimiz öne çıksın diye sağdan yine opaklık kısmına gelip opaklığını düşürüyoruz. Şöyle mesela, tamam. Daha sonra soldaki menüden yazıyı, yazıya geliyoruz. Mesela buraya yine yazalım. Açken sen, sen, şöyle açken sen virgül sen değilsin. Ünlem tire sneakers. Burada gördüğünüz gibi yazımız küçük kaldı. Şimdi yapmamız gereken C T R L T tuş kombinasyonuna basmak. C T R L T'ye bastıktan sonra yine Shift'e basılı tutup yazımızı büyütüyoruz. Tamam. Şimdi T'ye bastık. Yine metin aracına geldik. Yazımızın rengi e, siyah olduğu için bunun da rengini değiştirelim. Buradan beyaz yapalım ama değişmedi. Şu üstteki kısımdan hemen beyaz yapalım. Okey dedik. Yine biraz şöyle, hatta yine düzeltelim şunu. Şöyle sağdan sola sağa yapıştırabilirsiniz. C T R L T dedik. Biraz da küçülttük şöyle. Şimdi böyle yine bir eksiklik var, yani bir şey var ama ne? Hemen şuradan gelelim. Yine yazımızın olduğu katmanın üstüne iki kere tıklayalım. İki kere tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir menü geliyor. Buradan gölge, gölge kısmına basalım. Biraz gölge verelim. Şuradan yönünü ayarlayalım. Uzaklık çok uzak olmasın.
Gördüğünüz gibi yazımız biraz daha böyle belirginleşti. Daha hoş durdu. Birazcık da opaklığını düşürürsek yazımızın. Çok düşürdük. Şu an iyi oldu. Daha sonra e, yine sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Ben size en basit bir örnekten gönderdim, gösterdim yani. Yine T'ye basıp yine T'ye basıp metin ekleden atıyorum. Şuraya sini sayfamızın ismini yazalım mesela. Eko Eko abone ol. Eko Eko abone ol. Sayfa, Instagram sayfamızın ismi mesela bu diyelim. Buradan da geldik. Bunu böyle. Gördüğünüz gibi şu an gayet şık durdu. Bunu peki nasıl kaydederiz? Bunu kaydetmek için sol üst köşede dosya yazar. Dosya. Daha sonra buradan farklı kaydet. Farklı kaydet dedikten sonra buraya sneak yazalım mesela. Daha sonra buradan da eğer fotoğrafınız e, çok kaliteli olsun isterseniz P N G formatında, P N G formatında alın. Ama e, ben JPEG olsun biraz daha düşük yer kaplasın derseniz e, JPEG yapabilirsiniz. Yani arasında ne fark var? Çok gözle görülür bir fark yok açıkçası. Instagram'da paylaşacağınız için JPEG yapsanız da o size yeter. Daha sonra buradan kaydete bastıktan sonra bu gelen menüde de maksimuma dedikten sonra OK değil. Resmimiz kaydoldu. Ee, bu kadar. Evet, e, bu kadar. Gördüğünüz gibi içerik oluşturmak o kadar da zor bir şey değil. Yani tek yapmanız gereken birazcık fotoğraf düzenlemekle alakalı, video düzenlemekle alakalı bilgi sahibi olmak. Yine kanalımda mobil üzerinden fotoğraf nasıl düzenlenir ona dair bir eğitim videoları var, içerikler var. Oradan göz atarak InShot'ı ve PicsArt'ı öğrenebilirsiniz. Umarım bu video size yararlı olmuştur. Yararlı olduğunu düşünüyorsan beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.